Arkadaşlar merhaba. Bugün bu gördüğünüz Toy Box'un içinden acaba ne çıkacak? Ama öncesinde ben bunu çok gizli bir yere saklamayı düşünüyorum. Bugünkü Kuzey'e sürprizim Toy Box. Bakın içinde ne diyor? Her birinde diyor sürprizler dolu diyor. O zaman hemen bunu saklayalım mı? Şimdi bakalım bakalım bakalım. Zaten 3 aşağı 5 yukarı nereye saklayacağım belli. Ya koltukların arkasına ya oraya. Ya buldum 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 buldum. Harika. Bak bak bak. Burada. Hemen şimdi Kuzey'i hemen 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 Kuzey'i çağıralım mı arkadaşlar? Hadi çağıralım. Kuzey. Kuzey. Ne haber? Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Kapıyı kapat gel.
Tamam.
Hadi gel. Ben sana bugün ne aldım?
Toybox.
Toybox. Peki Toy Box'un içinden ne çıkacak merak ediyor musun? O zaman önce koltuğa geç otur.
Şöyle.
3'e kadar sayacağım.
Arkasında.
Ne yaptın?
Arkasında.
Hayır. Ben şimdi başlatıyorum, tamam mı? Arkadaşlar sizce bulabilecek mi Kuzey?
Evet.
Bulamayacaksın bence. Eğer bulamazsan sana yardım edeceğim. Diyeceğim ki sıcak, soğuk, sıcak, soğuk. Bakalım Kuzey bulabilecek mi? O zaman sayıyorum. 1, 2 ve 3. Başla. Acaba nerede? Aa, bulabilecek. Aa, neler arıyor? Neler alıyor? Neler arıyor? Hayır. Aa, <laughs> neler arıyor? Kuzey. Aa. Bence bulamayacak arkadaşlar. Bence bulamayacak. Bir de onu bulduktan sonra acaba içinden neler çıkacak? Kuzey, ben çok merak ediyorum. Ya da sana süre mi versem acaba ya? Eğer o süre içerisinde bulamazsan ben açayım. Ben yiyeyim. Oyuncaklar da benim olsun.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım, tamam hadi. Ama bulamayacaksın. Bu sefer kendime çok güveniyorum. Çok güzel bir yere sakladım çünkü onu.
Evet.
Bilmiyorum, bak araştır. İyice araştır. Nereye koymuş olabilirim acaba? Acaba nereye koymuş olabilirim? Acaba nerede? Hayır. Ay, bakabilirsin canım, ben o küçük yastığın arkasına hayır dedim. Arkadaşlar ben size demedim mi bulamayacak diye. Bence bulamayacak. Düşünsenize kuşun içine koymuşum. <laughs> Hayır canım, koymadım kuşun içine. <laughs> Kuşun içine koymadım tabii ki de. Kuzey ne oldu? Bulamıyor musun? Aa, kamyonun kasasında da mı yok? Hayır. Nerede acaba? Hayır, orada yok. Senin boyunun yetişebileceği yerlere koyacağım. Koydum. Acaba nerede?
Nerede?
Bilmiyorum.
Cebinde.
Bence bulabilirsin.
Hani.
Nerede babacığım? Bence bir bak sağa sola iyice bak. Nerede? O tarafta da olabilir. Au! Alkışlar Kuzey. Aferin sana. O zaman hemen açalım mı onu? Gel oturalım babacığım, buraya açalım. Arkadaşlar ne çıkacak acaba içinden? Tahminler var mı? Ne çıkıyor? Ne sallanıyor mu? Salla bakayım. Acaba ne çıkacak?
Birazcık açsana.
Birazcık açayım ben. Arkadaşlar ben bir tık açıp geliyorum. Hemen hemen. Arkadaşlar ucundan açtım. Kuzey dedi ki gerisini bana bırak dedi. Tamam dedim ben de. Hadi bakalım. Kuzey Bey açabilecek misiniz? Hemen hemen diğer tarafa doğru, diğer tarafa doğru. Heh. Aferin aferin aferin. Oo! Getir buraya, gel yine ortaya. Buraya gel. Burada otur babacığım. Gel. Heh. Otur babacığım. Hadi bakalım açalım. Nasıl açılıyor?
Açamıyorum.
Nasıl açılıyor?
Nasıl açılıyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Yardımcı olmamı ister misin? Ha? Ne var içinde?
Aç bir aç.
Ver bana aç. Ver. Bak şuradan. Bak anladın mı? Şuradan bastır. Heh. Ver bana. Bak şurada çıkıyor şuradan. Gördün mü?
Tamam.
Her bir diliminde ayrı sürpriz var bunun. Bakalım. Dur yardımcı olayım sana. Ucundan çıkartayım mı? Al bunu. Şu kapağını aç. Heh. Heh. 1, 2, 3, 4 tane. Kuzey. Bak arkadaşlar 4 tane. Bakalım neler çıkacak içinden. Aç bakalım birincisini. Arkadaşlar birinci toy box'a bakalım ne çıkacak. Ver bana onu da babacığım.
Açamıyorum.
Dur. Tek elle de nasıl açacağım ben bunu?
Ama bunlar ne?
Bak şuradan. Ah.
Ver.
Kapağı o. Ya bakalım ne çıktı içinden? O ne?
Dinozor.
Jelibon mu o?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Bu içinden de çıkacak. Aç.
Bakın arkadaşlar bir tane Toybox jelibon çıktı.
Bunu içinden bunu.
Bunu böyle koyalım mı? Böyle koyalım. Bunu açıyorum. Bunu da bak buradan böyle açma yeri var. Tamam mı Kuzey? Açma yerinden
O 0 0.
açtık mı? Al bakalım.
Ver.
Al. Ne çıktı? O ne?
Kalp.
Hamur ve kalıp mı çıktı?
Evet, yani bunlar aynı.
Aa, onları da kalıp yaparız hatta onları. Yapar mıyız Kuzey?
Bravo.
Koy bakayım jelibonun yanına. Sıra hangisinde?
Bravo. Ama
Kuzey bunları da sonra kap yapalım mı oyuncakları?
dur.
Açabilir misin, açayım mı?
Açamıyorum.
Bak buradan açma yeri var oğlum. Buradan böyle. Direkt.
Ver.
Al bakalım. Acaba ondan ne çıkacak? O ne? O ne babacığım? Bakayım mı ona? Bu ne?
Bak bunlar çıktı.
Şu küçük olan ne? Yeni son çıkan ne?
O ne?
O ne öyle? O da oyuncağı mı onun? Oyuncağı gibi. Ve hangisi kaldı?
Oo.
Son bir tane kaldı. Bakalım mı içinden ne çıkacak?
Aç.
Hemen bunu da açıyorum. Arkadaşlar 3 tane şey çıktı. Bir hamur çıktı. Bir ufak oyuncak çıktı. Bir tane jelibon çıktı. Ve sonuncuyu da bıraktım buraya. Sonuncudan da boş değil değil mi o? Ondan da mı hamur çıktı? Ne çıktı? Kuzey. Biz o kadar parayı bunlara mı verdik? Kuzey. Arkadaşlar.
Bak ne çıktı bunlar. Bak ne çıktı.
Aa o ne? Toybox mu?
Toybox.
Şekil değiştiriyor değil mi bu?
Ver bakayım şekeri değişti.
Bak ördek mi oldu o? Arkadaşlar böyle ufak ufak bir sürü oyuncak, şeker, kalıp. Aa, bir tane kalıp çıktı bak burada. Ne kalıbı bu?
Oyna bakalım.
Çiçek kalıbı. Çiçek mi bu? Çiçek bu değil mi? Diğer kalıp nerede? Diğer kalıp da burada.
Sadece bunlar çıktı.
Sarı ve... Aa, harika. Ne güzel renkler çıktı. Arkadaşlar biz şimdi bunları hemen kalıplara yapalım mı Kuzey?
Evet.
Hemen biz bunları kalıplara yapmaya gidiyoruz. O zaman kendinize çok iyi bakın.
Sonra geri açacağız.
Ay tabii ki de. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Baba, az önce böyle oldu.
Ha oğlum söyle. Aha gitti mi?
Baba, bana az önce sana bir şey göstereyim mi?
Göster. Aa tekerlek oldu.
Böyle oldu.
<laughs> Tekerlek gibi oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize, olur mu? Hadi açalım onları da, hamurları kalıpları yapalım Kuzey. Ne dersin?
Ben açabilirim.
Açabilirsin tabii ki de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kocaman bir bay bay yap Kuzey. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.